Selam arkadaşlar. Bostancı'da yağmurlu bir gün. Vişneyle çıktık. Ben bugün yine bir program yapmak istiyorum. Yayın yapmak istiyorum. Bugün konuşacağım konu gene Rusya ile ilgili. Baltık ülkeleri, yani Litvanya, Letonya, Estonya ve onun dışında işte Norveç, İsveç, Finlandiya gibi bazı ülkeler yeni bir karar aldılar. Bir de bunlarla beraber Birleşik Krallık, yani İngiltere bir ortak bir karar aldılar ve Rusya'nın Karadeniz dışında tek sıcak sulara açılan kapısı olan St. Petersburg'un oralarda gemileri artık daha sıkı bir güvenlik kontrolünden geçirme kararı aldılar. Bu şöyle önemli bir karar. Zaten biliyorsunuz şu anda Karadeniz'i askeri amaçlarla kullanamıyor Rusya. Yani Karadeniz'den açılamıyor Akdeniz'e doğru. Tek yolu bu St. Petersburg'dan çıkan yoldu. Maliyetli bir yoldu ama onu da tıkıyorlar bu anlaşmayla. Bu ayın bundan yani bir hafta önce falan alınmış bir karar bu arada. Yeni bir karar. Öyle çok da ses getirmedi aslında ama önemli stratejik bir karar. Bu sayede Rusya'nın enerji aslında satışını zaten şu anda hani kolay kolay yapamıyor. Çünkü istediği gibi gemilerine sigorta ettiremiyor ve petrolü belli bir fiyatın altına satmak zorunda. Çünkü bu tarz ambargolar uygulanıyor kendilerine. Şimdi iyice zorlaştı bu şeyle. Çünkü yani şöyle daha çok riskli bir hal alıyor bu şekilde deniz ulaşımı. Çünkü artık eğer orada istenmeyen bir ticaret olduğuna dair bir bu ülkeler herhangi bir düşünceye sebebiyet verecek bir şey olursa o zaman gidip gemiyi hani İngilizce tabirle confiscate edebilecekler. Yani onu alıkoyabilecekler. Bu anlamda artık yani Rusya için bu işler daha da maliyetli, daha da problemli bir hal alacak. Tabii böyle bir şey yapılırsa bu kötü bir olay olacak. Çünkü dünyada bugüne kadar bu Amerikan güvenlik garantisinin sağladığı bir şey, denizlerde ticaret serbest idi. Yani herkes istediği yere deniz ticareti yapabiliyordu güvenli ve yani isteyen de sigorta yaptırabiliyordu. Hadi bu sigortalar savaştan sonra Rusya'ya yasaklandı ama hani en azından isteyen istediği yere gidebiliyordu. Ancak Bu şekilde eğer bir şey yaparsa eğer bu Baltık ülkeleri, o zaman bütün dünya için deniz ticareti yeniden şekillenecek. Bu da şu demek olacak. Yani bu tabii ki Amerika'yı da etkileyecek. Türkiye'yi de etkileyecek. Çünkü herkes deniz üzerinden ticaret yapıyor. Şu anda bir malı atıyorum Çin'den buraya getirmek karayoluyla olacağından deniz yoluyla olduğu zaman 15'te biri falan filan bir maliyete geliyor. Ben kendim Amerika'dan Türkiye'ye kendi aracımı yolladığımda biliyorum hani uçak yoluyla yapsaydım 60 bin dolar olacak şeyi 2000-3000 dolara deniz yoluyla yapmıştım yani. Uçakla hele iyice daha ucuza geliyor. Yani uçağa göre daha da ucuza geliyor. Bir de şey karayolu hani Çin'den falan olacak olsa iyice yani o zaman bile hani 15 kat falan daha pahalı. Dolayısıyla hani deniz ticaretinin önünde bu bir şu anda soru işareti global olarak. Çünkü Baltıklarda olacak bir şey diğer her yeri tetikleyecektir. Hani orada olacak bir yasaklama bu sefer Rusya'da başka yerlerdeki gemilere bu sefer bir benzerin bir önlem alacaktır tırnak içinde vesaire vesaire. Yani hiçbir dünya ülkesi için iyi olmaz ama baktığınız zaman burada en çok kim yara alır diye en çok yarayı özellikle Doğu Asya ülkelerinin alacağı söyleniyor. Güneydoğu Asya. Çünkü onların yemek özellikle konusunda ve enerji konusunda en kritik ilk konuda çok fazla dışarıdan ihtiyaçları var. Çin dahil. Ama tabii en başta Vietnam, Endonezya vesaire gibi ülkeler. Öte yandan Akdeniz'de de büyük bir problem olabilir ama Akdeniz'deki aslında Akdeniz daha çok güvende. Ama işte burada üç büyük güç var Akdeniz'de şu anda. Türkiye, Fransa ve İtalya. Hani bu üç ülkenin nasıl anlaşacağına bakıyor. Akdeniz'in ne şekil alacağı. Hani böyle ihtilaflı bir durumdan bahsediyoruz. Onun dışında da dediğim gibi yani bu Rusya ile Batı ülkelerinin arasındaki halihazırdaki hassas dengeleri iyice iyice problemli hale getirebilir. Onu izleyeceğiz. Zaten biliyorsunuz dün bir Azerbaycan uçağı düşürüldü Kazakistan üzerinde. Onu Rusların düşürdüğü söyleniyor. Yani şu anda hava yolu ile ilgili zaten biliyorsunuz ondan önce de Ukrayna üstünde böyle bir şey yaşanmıştı. Bundan bir 5-6 sene önce. Yani hadi tamam oralar zaten halihazırda şüpheli ve tehlikeli yerler ama global olarak deniz yollarının da tehlike altına girmesi dediğim gibi her ülkeyi tehdit edecek bir şey ve enflasyonu da bütün dünyada arttırabilir. Her şey daha pahalı hale gelir. Karayolu tercih edilmeye başlar. Deniz yolları da güvenlik için Yani bir ülkenin artık korumasına şirketler para vermek zorunda kalır vesaire veya şirketlere. Yani böyle bir durumda sigorta masrafları artar. Yani enflasyonu iyice tetikleyecek bir durum bu. Önümüzdeki günlerde neler olacak göreceğiz. Ama dediğim gibi en çok galiba Asya'yı etkileyecek bir durum. Akdeniz ise bizler ise Türkiye, Fransa ve İtalya arasındaki diyaloğa bakacak. Böyle. Kendinize iyi bakın.